Genel İş Mersin Şubesi üyesi işçiler yaşadıkları hak ihlallerine ilişkin kurumumuza yaptıkları başvurulara istinaden İHD Mersin Şubesi olarak Yenişehir Belediye Başkanı'ndan ve DİSK Genel İş Mersin Şubesi'nin şubesinden randevu talep ettik. Yenişehir Belediye Başkanı'yla görüştükten sonra e, Genel İş Mersin Şubesi'nden daha önce randevu talep etmiştik. O randevumuzun gerçekleşmesini talep ettik. Ancak çeşitli bahaneler ileri sürülerek bu görüşme talebimiz yerine getirilmedi. Yerine getirilmeyince de biz bir metin hazırladık. O hak ihlallerini içeren metni yönetim kurulundan bir üyemiz aracılığıyla kendilerine elden ilettik. Ancak o elden gönderdiğimiz yazıya da herhangi bir yanıt alamadık. Bunun üzerine yirmi beş on bir iki bin yirmi iki tarihinde DİSK Genel İş Genel Merkezi'ne Mersin Şubesi'nden yazılan yazıyı ve işçilerin iddialarını da özetleyen bir yazı gönderildi. Yazımıza oradan da, yani DİSK Genel Merkezi'nden de, pardon, Genel İş Genel Merkezi'nden de cevap gelmeyince on bir Ocak'ta birinci yazıya ilgi tutarak tekrar yazdığımız yazıya yanıt talep ettik. Ancak ona da yanıt gelmedi. Sonrasında DİSK Genel İş Genel Merkezi kendince bir muhataplık ilişkisi kurarak ancak genel merkez yazı yazarsa cevap verebileceklerini söylemişler. Genel merkezimiz bizi arayınca biz de zaten daha önce bilgi vermiştik kendilerine. Yazdığımız bütün yazıları da ekleyerek gönderdik kendilerine. Onlar da DİSK Genel Merkezi'nden bu yazıya yanıt vermesini talep ettiler. Genel merkeze de, yani bizim genel merkezimize de on bir Nisan'da mail yoluyla yanıt vermiş. DİSK Genel İş Genel Merkezi. Bizim yazdığımız yazının üzerinde de tam yedi ay geçmişti. Yani biz Kasım'da başvurmuşuz. Onların yanıtı on bir Nisan. Genel İş Genel Merkezi'nin yedi ay sonra İHD Genel Merkezi'ne verdiği yanıt ne yazık ki kurumsal nezaket kurallarına aykırı ve tamamen savunma temelli ve tek taraflıdır. İddiaları araştırıp muhatapları dinlemek için bir araştırma ya da inceleme yapmak yerine işçilerin iddialarını yok sayan, taraflı, saygınlığı dünyaca ünlü kabul edilen İ H D'nin kurumsal işleyişini yok sayan, İ H D'yi tamamen suçlayıcı bir tavırla asgari kurumsal saygıyı dikkate almayan bir dille yazılmış bir yazıdır.
Genel İş Mersin Şube'nin genel kurul, kurulu delege seçiminde işçilerin bize yaptıkları başvuruda iddia ettikleri ve yaşadıkları sorunları şu şekilde ifade etmiştir işçiler. Delege seçimlerinin duyurusunun çalışma binalarına asılmaması, aday olmak isteyenlerin delege adaylıklarının sendika tarafından engellenmesi ve mor liste adı altında delege seçimlerine girmeleri neticesinde tehdit edilmeleri, delege seçimi günü açık oy kullandırıldığı gibi problemlerdir. Evet, İHD Mersin Şubesi'ne yapılan başvurulardaki şiddet kullanma, iş yerinden sürme, mobbing gibi ihlalleri araştırmak, soruşturmak İ H D'nin kuruluş amacıyla örtüşmektedir ve ihlalin yaşandığı kurum kuruluşlar tüm kimliklerinden bağımsız olarak bu soruşturmadan hiçbir biçimde muaf tutulamaz. Başvuruya konu olan olaylara ilişkin Genel İş Mersin Şube Başkanı ve yönetimle görüşme isteğimiz geri çevrilmeseydi, gerekli görüşmeler yapılabilseydi, ilgili kişiler arasında konu belki de çözülebilir ve daha sonra yaşanacak olaylar önlenebilirdi. Örneğin bir Mayıs günü iki kadın işçinin genel işi protesto etmesi sonucu genel iş önlüğü giymiş kişiler tarafından şiddete maruz kalınmazdı. Şiddetin hiçbir gerekçesinin olamayacağını söylüyor ve kadına yönelik bu şiddeti kınadığımızı özellikle ifade etmek istiyoruz. Şubemize başvuruda bulunan ve bununla ilgili aktardığımız bilgiler DİSK Genel İş Genel Merkezi'nce gözetilmediği ve hatta şiddet, mobbing gibi ihlale uğrayan sendika üyelerinin iddialarının araştırılması yerine suçlanması, şube eş başkanımız ve yönetimimizin olayda taraf olarak ifade edilmesi, DİSK Genel İş gibi emek alanında hak ve demokrasi temelli çalıştığını düşündüğümüz bir sendika açısından talihsizliktir.